Merhabalar, evime kanalıma stüdyoma hoş geldiniz. Malum havalar birden ısındı. Hepimiz serin bir şeyler içmek istiyoruz. Ben de bugün onun için sizlere soğuk bir kahve yapacağım. Şu şekilde bir kahvaltılık kaseye sıcak su doldurup üstüne çay bardağının içine çikolata koydum. Onlar kendi kendilerine burada eridiler. Şimdi bununla bardağımızı süsleyeceğiz. Evet. Şimdi bardağımın tepesine bunu güzel sürüyorum. Ve toz şekere batıracağım. Evet. Her yeri güzelce şekere buladık. Şimdi iki tatlı kaşığı toz şekeri kabıma aldım. Normalde sıcak kahveleri ben şekersiz tüketiyorum. Ama böyle soğuk kahvelerde şekeri yakıştırıyorum. Onun için iki tatlı kaşığı şeker kullanıyorum. Üzerine ılık süt. Yani böyle bir doksan derecede yüz derece kaynamış gibi değil. altmış derecelerde aşağı yukarı. Böyle parmağınızı değdirdiğiniz zaman, hani yoğurt yaparken bakıyoruz ya sıcak süte parmağımızı değdirip de. Hafif ısıyı algılayacaksınız, o kadar çok yanmayacaksınız. Şimdi köpürteceğim sütümü. Sütü köpürtürken eğer makinenizi çok aşağıda tutarsanız köpük biraz daha yumuşak bir köpük olur. Yani daha çabuk da söner. Eğer yukarıdan yaparsanız bu şekilde daha bir satenimsi bir köpük elde edersiniz. Biraz daha da dayanıklı olur. Onun için şu anda böyle yukarıdan köpürtüyorum. Köpürttükçe de biraz daha yukarı kaldırıyorum makinemi. Evet, sütümüzü köpürttük. Şimdi erimiş çikolatayla biraz içine şekil yapacağım.
Evet, şimdi daha önce demleyip buzdolabında soğuttuğum filtre kahvemi köpürttüm, sütün üstüne ekliyorum. Buz da koyabilirsiniz içine, çok güzel olacaktır. Fakat ben bugün tercih etmedim. Evet, pipetimizi de şu şekilde hemen bir çikolatalayıp şekerleyeceğim. Ve biraz daha süt köpüğü ilave edeceğim üstüne. Bu sefer burada karıştırıp direkt üstüne koyacağım. Evet, soğuk kahvemiz hazır. Hmm, harika olmuş. Hatta küçük hemen biraz daha içeyim. Hmm, gerçekten tam yaz ayları için harika bir içecek. Siz de mutlaka deneyin. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.